Bakarız şu an. <clears throat> Şu an videolar belli. Evet. Bir de bu videoyu izleyelim, ondan sonra oyunumuza geçelim artık. Havada parçalara ayrıldı. Soğutucu yüzünden yaşanan kaza. TVA 800 gerçek pilot konuşmaları. Uçak havada parçalara ayrılmış. Bakalım.
Dünyanın en büyük jetlerinden biri olan Boeing 747 uçağını sıcak bir yaz günü büyük bir sorun beklemekteydi. Pilotlar az sonra yaşayacakları durumu haklı olarak kestirememişlerdi. Havacılık sektöründe köklü bir geçmişe sahip olan Trans World Airlines'in yaşayacağı olay dünya çapında birçok soru işaretine neden oldu.
Aybüke hoş geldin.
Yaşandıktan sonra havacılık kurallarında da birçok değişikliğe neden olan Trans World Airlines'ın 800 uçuş numaralı uçuşu resmi kaza raporlarına ve görgü tanıklarının ifadelerine göre hazırlanmıştır.
Ses full. Haydi bakalım, iyi seyirler. TVA 800.
Tarih 17 Temmuz 1996. Yer New York'taki 3 havaalanından biri olan JFK Havaalanı. 800 uçuş numaralı Trans World Airlines'a ait uçak İtalya'nın başkenti Roma'ya gitmek için aktarmalı bir yolculuk gerçekleştirecekti.
1996.
Planlarına göre New York'tan Fransa, Paris'e gidecekler, oradan da Roma'ya geçeceklerdi. Uçuşu gerçekleştirecek firma Trans World Airlines 1930'dan
Dostlar sesi sizin açmanız lazım. Ben de full. İyi seyirler.
2001 yılı uçuşu gerçekleştirecek firma Trans World Airlines 1930'dan 2001 yılına kadar hizmet vermiş ve havacılığın gelişmesinde büyük rol oynamış bir şirketti. Fakat 70 yıl kadar hizmet verdikten sonra 2000'lerin başında iflastan kaçınamadılar ve firma iflas ederek American Airlines tarafından satın alındı.
Herkes batıyor ama.
Uçuşu gerçekleştirecek uçak November 93119 kuyruk numaralı Boeing'in efsane modeli olan bir Boeing 747-100'dü. Şirket toplamda 93.300 saati olan 25 yaşındaki uçağı henüz yeni filosuna katmıştı. Bu uçuştan önce Atina'dan gelen pilotlar uçakta herhangi bir anormallik fark etmemişlerdi. Aprona yanaştıktan sonra uçağa olacaklardan habersiz şekilde yakıt ikmali yapıldı. New York'tan uçağı teslim alacak ekip dinlenmiş yeni bir ekip olacaktı. 212 yolcu dev jete binişlerini gerçekleştirdiler. Uçağın neredeyse yarısının boş olduğunu söyleyebiliriz. 18 uçucu personelle birlikte 230 kişiyle bu uçuşu gerçekleştireceklerdi. Normal şartlarda uçağın saat 19.00'da pist başında olması gerekiyordu. Fakat yolculardan birinin bagajının uçağa yüklendiği ve yolcunun uçakta olmadığı haberi gelince pilotların hareketi gecikmişti.
Ha.
Daha sonra merkezden haber gelerek uzun süredir bekledikleri yolcunun zaten uçakta olduğunun bilgisi pilotlara geldi. Bu olaydan henüz 10 sene önce Air India'ya ait bir başka Boeing 747'nin
Ne oldu la, ben anlamadım yani. Adam bavulumu unuttum. Adama diyorlar ki lan bavulu geldi, adam binmemiş. Sonra diyorlar ki aa adam da binmiş.
Sahipsiz bagaj sonucu havada önce Air India'ya ait bir başka Boeing 747'nin sahipsiz bagaj sonucu havada patlamasının ardından 329 yolcu hayatını kaybetmişti.
Ha.
O kazadan itibaren sahipsiz bagaj olması durumunda uçuşa çıkmak yasaklanmıştı.
Çok dikkat ediyorlar. Ha, tamam.
Kokpitteki uçuş ekibi 4 kişiden oluşuyordu.
Şimdi anladık. Eyvallah, aleykümselam, hoş geldiniz.
Pilotlar hazırlıklarını tamamladılar ve pushback ile geriye itişleri başlandı. Kaptan pilot koltuğunda 58 yaşındaki tecrübeli kaptan Ralph oturuyordu. 40 yıllık uçuş tecrübesi bulunan kaptan 31 yıl Trans World Airlines'ta görev yapmış ve 9 sene hava kuvvetlerinde çalışmıştı. Sağ koltukta ise 57 yaşındaki kaptan kadar tecrübeli 32 yıldır Trans World Airlines'ta çalışan bir başka kaptan Steven bulunuyordu.
Bayağı tecrübeli ekip.
Arkalarında 63 yaşındaki uçuş mühendisi Richard ve Richard'ın yanında 25 yaşında uçuş mühendisliğine yeni başlamış ve eğitim aşamasında olan mühendis Oliver bulunmaktaydı. Mühendis Oliver da burada çalışmadan önce 4 sene boyunca özel pilotluk yapmıştı. 25 yaşındaki genç şirkete sadece 26 gün önce katılmıştı. Uzun bir beklemenin ardından planladıklarının bir saat gerisinde olan uçak sonunda taksisini tamamladı ve pilotlar 2-2 numaralı piste giriş kalkış yapmak için kuleden izin aldı.
Çağrı hoş geldin.
Kontrolör pilotlara giriş ve kalkış için onay verdi.
Aleykümselam.
Pilotlar taksilerini uçağın 4 motorundan 3'ü ile yapmışlardı. Taksi aşamasındayken 3 numaralı motorlarını çalıştırmamışlardı.
Aleykümselam Eren.
Bunun sebebi ise motorun henüz bakımdan çıkmış olması ve bakım ekibinin pilotlara böyle talimat vermesiydi. Kontrolör rüzgarın
Nasıl lan, motorsuz mu gidecekler?
240 dereceden 8 knot geldiğini söyledi. Pilotlar 4 motora da güç vererek pistte hız kazanmaya başladılar.
Ha.
Saat 20.20'yi gösterirken pilotlar 1 saat 20 dakikalık rötarla beraber kalkışlarını tamamladılar. Hava hafif rüzgarlı ve gökyüzü parçalı bulutluydu. Kalkış ve tırmanış sorunsuz gerçekleşiyordu.
Aleykümselam.
Şimdi ekrana gelen konuşmalar kontrolör ile pilotlar arasında yaşanan gerçek kule konuşmaları.
Ha.
Kule konuşmalarının tamamına açıklama kısmındaki YouTube videosundan ulaşabilirsiniz.
New York Center, Base, Lifeguard 800 heavy, 8,200 climbing 11,000.
800, Boston Center, roger, climb and maintain 13,000.
Base 800 heavy, climb and maintain 13,000.
New York hava sahası oldukça kalabalık olduğundan kontrolörün sürekli olarak uçakların irtifalarını değiştirmesi ve ayrım sağlaması gerekiyordu. 13.000 fite tırmanıyorlarken kontrolör tekrardan pilotlara bağlandı ve 15.000 fite kadar tırmanışı hızlandırmalarını söyledi. Fakat ardından yakınlarında başka bir trafik olduğunu fark ettiğinden talimatı değiştirerek 13.000 fiti muhafaza etmeleri gerektiğini söyledi.
Ha. Okey.
Roger, sir, climb and maintain flight level 190 and expedite 215.
City 800, maintain altitude, maintain 13,000, 13,000 only for now.
Tamam, durduruyorlar.
Base 800 heavy, okay, stop climb at 13,000.
City 800, your traffic at 1 o'clock and 7 miles southbound, 1,000 foot above is East 1900.
To the base, 800 heavy, no contact.
Bu kısım önemli. Kaptan pilot kalkıştan sadece 9 dakika sonra tuhaf bir şey fark etti. 4 numaralı motora giden yakıt akış göstergesinde bir anormallik vardı.
Elhamdülillah geliyor.
Yakıt göstergesi bir artış bir azalış gösteriyordu. Fakat saniyeler içerisinde kendini toparladı. Pilotlar sıradan bir olay olduğunu düşündüler ve uçuşa odaklanmaya devam ettiler. Kontrolör tekrardan pilotlara bağlanarak 15.000 fite tırmanmaları talimatını verdi.
Tamam.
To the 800, climb maintain 15,000.
To the base 800 heavy, climb and maintain 15,000, leaving 3,000.
Bu pilotlarla yapılmış son konuşmaydı. Saniyeler içerisinde 13.800 feet'te büyük bir patlama ve hemen ardından sarsıntı yaşandı. Ekip ne olduğunu anlayamamıştı. Patlamanın ardından 5 saniye içerisinde kokpit gövdeden ayrıldı.
O siktir. Ne oldu lan?
Uçağın kokpit kısmı kabinden kopmuştu. Kokpit baş aşağı hızla düşüyordu. Uçağın gövdesi ise hızlarından dolayı bir süre daha tırmanışa devam etti. Baş kısmı olmadan yaklaşık 350 metre daha yukarı tırmanmıştı.
Aman koyayım, bu nasıl oluyor?
Bir süre daha tırmanışa devam etti. Baş kısmı olmadan yaklaşık 350 metre daha yukarı tırmanmışlar. Bu esnada patlamayla birlikte kabin yanmaktaydı. Bu yüzden yerdeki görgü tanıklarından bazıları uçağın gövdesini füze zannetmişti. Daha fazla tırmanamayan gövde de havada tutunamadı ve yan dönerek düşmeye başladı. Gövdenin kalan kısmı da enkaz suya düşmeden önce havada parçalandı.
Allah korusun.
We just saw an explosion up ahead of us here, something about 16,000 feet or something like that. It just went down to the water.
Suyun üstünde yüzen enkaz parçaları bulunmaktaydı. Ve uçak tonlarca yakıtla dolu olduğundan parçalar suyun üzerine düşmüş olsalar da yanmaktaydı.
Yanmaya devam ediyordu.
Şimdi ekrana gelen görüntüden de akşam karanlığında alev almış parçaları görebiliyoruz. Patlama o esnada havada olan diğer uçaklar tarafından da görüldü. Pilotlar kontrolöre durumu aktarmak için frekansa girdiler.
We just saw an explosion out here, MV 507.
MV 507, I'm sorry, I missed it. You're at 18, did you say something
Orada o yakıt muhakkıt muhabbeti oldu ya. Kesin o yakıttan bir yere bir şey sızdı, sızınca alevlendi. Şov.
else?
We just saw an explosion up ahead of us here, something about 16,000 feet or something like that. It just went down to the water. Boston Virgin 009, I could confirm that out of my 9 o'clock position, we just had an looked like an explosion out there about 5 miles away, 6 miles away.
It's on a Stinger B 507. We are directly over the site where that airplane or whatever it was just exploded went into the water.
Başlangıçta herkes bunun yerden atılmış bir füze saldırısı olduğunu düşündü.
Yok.
FBI enkazda patlama belirtisi olduğunu ve enkaz üzerinde patlayıcı madde olduğunu savunuyordu. Ulusal Ulaşım Güvenlik Kurulu bunun henüz
Herkes bomba sanıyor hala. Kimse uçak olduğunu anlamıyor.
kesin olmadığını söylese de durum basına böyle yansımadı.
Ha.
Araştırmacılar tüm enkaz parçalarını terk edilmiş eski bir uçak fabrikası içerisinde topladı. Uçağın kara kutuları bulundu. Fakat elde ettikleri veriler araştırmacılara başlangıçta çok fazla ipucu vermiyordu. Boeing 747'ler tüm dünyada Operasyona devam ettiğinden araştırmacıların havacılık güvenliğini sağlamak
Tabi lan, düşünsene baba. Yani tüm kronik bir hata olsa boku yedin.
için bir an önce sorunu tespit etmeleri gerekiyordu. Kazayı daha iyi anlayabilmek adına enkazın tamamını parça parça yapboz gibi bir araya getirdiler. Araştırmacıların kaza sonrası yaptığı çalışmalar gerçekten inanılmazdı. Öncelikle enkaz alanını 3 bölgeye ayırdılar. Birinci bölgede patlamanın yaşandığı andaki kopan parçaları bulabilirlerse kazanın da neden kaynaklandığını anlayabilirlerdi.
Aleykümselam.
Araştırmacılar bölgeden çıkardıkları basınçtan dolayı deforme olmuş parçayı görünce oldukça şaşırdılar. Çünkü buldukları parça uçağın en büyük yakıt tankı olan merkezdeki yakıt tankıydı. Yakıt tankında yaşanan patlama sonucu kokpit gövdeden ayrılmıştı. Bunun dışında FBI'nin söylediği gibi uçakta kimyasal bir patlayıcıya rastlamamışlardı. Uçağın havada patladığı biliniyor ama patlayıcıdan
Şimdi ilk başta şunu düşünür lan, burada bir sahipsiz bavul vardı. Sonra adam çıktı, uçak patladı lan, yine mi terör saldırısı falan düşünmüşlerdir.
kimyasal bir patlayıcıya rastlamamışlardı. Uçağın havada patladığı biliniyor ama patlayıcıdan kaynaklı bir iz izi yoktu. Merkez yakıt tankındaki yakıt uçuştan önce boşaltılmıştı. Çünkü Paris'e olan ilk uçuş bacağı için kanatlara yüklenen yakıt yeterliydi. Peki boş olan yakıt tankı nasıl alevlendi?
Ha. Nasıl patlıyor lan o?
Yakıt tankının dibinde yaklaşık 140 kilo kullanılmayan yakıt bulunuyordu ve yakıt sıcaklıktan dolayı buharlaşmıştı.
Sızıntı.
Buharlaşan yakıt olası bir kıvılcım sonucu parlamış olabilir miydi? Bu noktada bir sürü bilinmezlik bulunuyordu. Yakıt nasıl buharlaşacak kadar ısınmıştı ve yakıtı alevleyecek etken neydi? O gün hava oldukça sıcak olduğundan uçuş öncesi ve uçuş esnasında klima sistemleri açıktı. Klima sisteminin merkezi de tam olarak bu yakıt tankının altındaydı. Uçak içerisine soğuk hava üfleyen sistemin ünitesi her geçen dakika daha da ısınmıştı. Yaşanan
Sikerim ben bir daha klima açmam uçakta.
bir saatten fazla rötardan dolayı da sistem yakıt tankının içerisindeki az miktar yakıtı ısıtarak yakıtın buharlaşmasına neden oldu. Merkez yakıt tankının hemen altında bulunan klima ünitesi ile yakıt tankı arasında da yalıtım bulunmuyordu. Yakıtın olması gerektiği maksimum sıcaklık 36.4 santigrat dereceyken pilotlar 13.800 fite ulaştıklarında maalesef ki sıcaklık klima ünitelerinden dolayı 51.7 dereceye kadar ulaşmıştı. Sahipsiz olduğunu düşündükleri bagajı uzun süre beklemeselerdi klima üniteleri bu kadar ısınmayacak ve yakıt tankını bu kadar ısıtmayacaktı. Belki de bu kaza hiçbir zaman yaşanmamış olacaktı.
Asiktir. Mevzuya bak lan. Bir tane dangalan bavulunu geç getirdiği için ha.
Isınmayacak
Ya da kendisi geç geldiği için ya da bir karışık. Bu ne lan?
ve yakıt tankını bu kadar ısıtmayacaktı. Belki de bu kaza hiçbir zaman yaşanmamış olacaktı. Yakıtın nasıl ısındığı soru işareti giderilse de parlamaya sebep olacak kıvılcımın nereden geldiği bilinmiyordu. Ulusal Ulaşım Güvenlik Kurulu kokpit ses kayıt cihazını tekrardan inceleyince elektrik sisteminde saliselik kesintiler yaşandığını ve uçakta kısa devre olduğunu tespit ettiler.
Uçak içerisindeki kabloların birçoğu merkez yakıt tankına oldukça yakın bir konumdan geçiyordu. Araştırmacılara göre kısa devre sonucu oluşan kıvılcım buharlaşan yakıtla birleşince alev almış ve patlamaya neden olmuştu. Jet yakıtı sıvı halde yanmayacak formdadır. Fakat bu olayda yakıt klima ünitelerinin saatlerce çalışmasından dolayı buharlaşmıştı. Yakıtın buhar hali oksijenle birleşince yanabilecek hale gelmektedir. Yakıt tankının yanında bulunan kablolardan dolayı kısa devre oluşmuş ve yakıt alev almıştı. Kaza sonrası müfettişlerin araştırmaları 4 sene sürdü.
4 sene.
Müfettişler araştırmalar sonucu Boeing 747'lerin elektrik ağlarının kontrol edilmesi gerektiğini söyledi. Merkez
Kontrol edilmesi gerektiği yerleri falan da değişiyor mu acaba?
yakıt tankı ile klimalar arasında yalıtım yapılması gerektiği de müfettişlerin maddeleri arasındaydı.
Ha.
Kazada hayatını kaybeden 230 kişinin anısına.
Abi işte ilginç ya. Düşünsene Allah korusun öyle bir şeyde içindesin uçağın ve düşüyorsun yana yana. Çok korkunç. Harbiden korkunç. Kötü hissedersin yani. Kötü hissedersin ne amına koyayım. Altına sıçarsın. Direkt bence kalp krizi falan geçirirsin ya. Direkt kalp krizi geçirirsin.